Herkese merhaba. Bir süredir bir şampuan ve yanındaki saç açıcı kremini kullanıyordum. Ve sonuç bu. Bunu hemen sizlerle paylaşmak istedim. Bir süredir deniyorum bu şampuanla kremini. Gerçekten her yıkamada yıkarken ve yıkama sonrasında böyle yağlılık hissi bıraktığını anladım. Yani dedim ki daha önce kullandığım şampuanlarda böyle bir his yoktu. Bunda gerçekten yıkarken bile böyle yıkıyorsunuz ama daha çok yıkamak isteği geliyor. Çünkü böyle hani suyu tutarken diyorum ki yani hala yağlı ve köpüklü bir his var. Gerçekten şampuanın bu yönde ilk evrede hissettirdiği şey buydu. Bazı videolarımda bahsederim. Benim saçlarım dipten uca böyle su dalgası, kuzu kıvırcığı tadında bir saç aslında ama boyalar ve açıcılar onu biraz bozdu. Ama çok ilginç ki ben bu şampuanla yıkamaya başladıktan ve kuruttuktan sonra saçım böyle sanki eski formuna geri döndü. O yüzden bu benim gözdelerimden bir tanesi. Yeni yıkadım, kuruttum ve sonuç bu. Açılmış ve defalarca kez boyanmış bir saçın kıvırcıklığına, eski formuna bir anda dönmesi birkaç yıkamada özellikle söyleyeyim. Bu üçüncü denemem şampuanımı. Dönmesi gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. Muhakkak elimin altında bulunduracağım şampuanlardan ve saç açıcılardan bir tanesi olacaktır. Saçlarım öyle hacimli, öyle kendine has bir dalgası vardı ki boyamadan ilk önce. Hatta bir süre saçımı çok kısa formda kullanmıştım. İşte o zaman bir bonusluk vardı kafamda. Hala kafamda böyle bir fikir var. Bilmiyorum, çok yakın zamanda da yapabilirim ama denemek istediğim bir sürü renk tonu varken şu an saçlarımı pek kesmeyi düşünmüyorum. Ama bir anda kesebilirim de, hiç de belli olmaz. <laughs> Schwarzkopf'un yeni %90'a kadar daha güçlü saçlar diye iddia ettiği, şurada yazdığı yeni şampuanımız bu. Biotech Restore yazıyor üzerinde. Kök hücre kompleksi artı gül suyu. Gerçekten kokusu da zaten gül suyu. Hani bildiğimiz, kullandığımız, evlerimizde bulunan gül suyu kokusu var. Sadece güçlendirici şampuan %90'a kadar daha güçlü, hassas ve yıpranmış saçlar için diyor. Ben zaten bir şampuan ya da saç bakım ürünü alacaksam ilk önce hassas ve yıpranmış ibaresini gördüğüm zaman hemen ona böyle fokuslanıyorum, bakıyorum, inceliyorum ve hemen denemek istiyorum. İşte bu da öyle bir üründü, denemek istediğim bir üründü. Bu da banyo sonrası sıvı saç kremi. Yani saça sıkıp durulamıyorsunuz. Duştan sonra nemli ya da kuru isterseniz kuru saça da sıkabilirsiniz. Bunu tarıyorsunuz ve saçı durulamıyorsunuz. Bu bunun devamı olarak. Ben bunların ikisini de kullanıyorum. Bununla yıkayıp bununla bitirince gerçekten saçlarım hem yumuşak hem ağır değil. O kadar hafif ki ve kıvırcık, yani eski formuna kavuştu çok ilginç bir şekilde. Ama denemek için başka bir şampuanla yıkadığım zaman da bu form kalmıyor. Dedim ki ha tamam, o zaman budur. Şampuan budur. Benim yeni gözdelerimden bir tanesidir. Kısaca şampuanın arkasındaki bilgilerden bahsetmek istiyorum. Hassas ve yıpranmış saçlarınızı onarmak ve gelecekte ulaşabilecek yıpranmalara karşı korumak için bu şampuanı öneriyor. Onarır, bakım yapar. %90'a kadar daha güçlü saçlar diyor. Mükemmel performans için tüm aşamalarını alın, birlikte kullanın diyor. Bakım önerileri: ıslak saçlarınıza kökten uca masaj yaparak uygulayın ve iyice durulayın, düzenli kullanın diyor. Şampuanın diğer ürünü de Gliss Saç Bakım Sıvı Kremi. Bu da aynı şekilde gül suyu kokuyor. Bunu kullanmadan ilk önce iyice bir çalkalıyoruz. Etkileşime geçiyoruz. Sonra ıslak ya da kuru saça güzelce sıkıyoruz. Ya gerçekten çok güzel. Mis gibi bir gül kokusu var. Gliss diyor ki geçmişte olan yıpranmaları onarırken gelecekte ulaşabilecek yıpranmaları bile önleyebileceğini söylüyor. Düzenli bir şekilde kullanmaya devam ettiğim zaman bakalım sonuçlar ne yönde ilerleyecek. Aranızda bu şampuanı ve saç kremini deneyen var mı ya da başka bir şekilde bununla karşılaşmış, duymuş, merak eden var mı? Bana muhakkak yorumlarda yazın. Bana belli edin. Kullandım, memnun değilim ya da kullandım, çok memnun oldum. Tavsiye ediyorum şeklinde yorumları gerçekten bekliyorum ve kıvırcıklık konusunda benim gibi böyle sonuç alan var mı? Onu da merak ediyorum aslında bu şampuanla alakalı. Muhakkak bana yorumlar şeklinde videonun altına atın.
Şimdi ben bu şampuanı aldım, denedim, çok memnun kaldım ve size kesinlikle öneriyorum. Ama diyelim ki siz denediniz ve memnun kalmadınız. Bunun sebebi ne olabilir? Yaşadığınız şehir, kullandığınız su, yediğiniz içtiğiniz yiyecekler, dış etkenler, iklim, her şey, saçlı deri, bizim derilerimiz aynı değil. Saç yapımız, her şey bu yönde farklılık gösterebilir. Bana iyi geldi diye muhakkak size de iyi gelecek diye bir şey yok. O yüzden ben sadece burada gerçekten hassas ve yıpranmış saçlar ibaresini gördüğüm her türlü ürünü okuyup denemek istiyorum ve kanalımda sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Bir nebze faydası olur diye, siz de etkileşim kuralım diye, yorumlaşalım, karşılıklı birbirimize yardımcı olalım diye böyle ürün denemesi videoları çekiyorum. Umarım deneyip siz de memnun kalırsınız. Ve her zaman olduğu gibi güzelliğiniz için savaşın, pes etmeyin ve başarın. Tekrar görüşmek üzere. Güzel kalın. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi, kanalıma abone değilseniz muhakkak abone olmayı, bu video ile ilgili fikirleriniz varsa yorumlarda bundan bahsetmeyi unutmayalım.